Obezite toplumsal koşullar sonucu bu derecede yaygın hale geldi. Yüksek kalorili yağlı gıdaları tüketmenin taze meyve sebzeye erişmekten daha ucuz olduğu toplumlarda obezite bir zengin değil, yoksul hastalığı. Bu Türkiye'yi yakından ilgilendiren bir konu çünkü Türkiye otuz sekiz O E C D ülkesi arasında gıda enflasyonunun en çok arttığı ülke. TÜİK'in iki bin yirmi üçte yayımladığı Türkiye Çocuk Araştırması da bu konuda çarpıcı veriler ortaya koyuyor. Araştırmaya göre çocukların yarısı her gün meyve tüketemiyor. Her gün sebze tüketemeyenlerin oranı yüzde altmış yedi. Her gün et, tavuk veya balık tüketemeyenlerin oranı ise yüzde seksen yedi virgül üç. Ayrıca bu durumdan kadınlar orantısız olarak etkileniyor. Türkiye'de erkeklerde obezite görülme sıklığı yüzde yirmi altı virgül iki iken kadınlarda yüzde kırk iki virgül altıya kadar yükseldi. Sadece obezite değil, bunun toplumsal algısı da kadınları orantısız bir şekilde etkiliyor. Vücut tipi dayatmaları hem ekonomik hem de sosyal olarak ciddi bir problem. A B D ve Avrupa'da yapılan bir araştırma aşırı kilolu kadınların maaşlarının daha zayıf hemcinslerine göre ortalama yüzde on daha az olduğunu gösteriyor. Kilo verme ilaçlarının beden algılarını nasıl değiştireceği de bir soru işareti.